Merhabalar kıymetli dostlar. Saat gece 1:23 suları. Evet. Ben babamla 2 gün önce akvaryumları ve betaları bu teknik odaya taşıdım. Teknik odaya taşıdık arkadaşlar. Evet. Evet, tabii ki de cüce vatozlarımız buradadır. Pipo filtrelerin arasına saklanmışlar. İçine doğru saklanmışlar. Az sonra göstereceğim. Burada da arkadaşlar yavru betalarımız var. Şöyle göstereyim. Uyumuşlar. Yeni ışığı açtım. Yeni geldim buraya. Işığı yeni açtım. Şu an uyumuşlar. Çoğusu yeni uyanıyor. O yüzden pek yüzmüyorlar şu anda. Biraz uyumuşlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İşte arkadaşlar erkek cüce vatozumuz burada. Gördüğünüz üzere bıyıkları. Evet arkadaşlar. Şöyle. Burada dişi cüce vatozumuz da burada. 125 litrelik akvaryumumuzu bunlara ayırdım arkadaşlar. Bu cüce vatozları ayırdım. 125 litrelik akvaryumumuzu. Diğer eşyaları da buraya getirdim arkadaşlar. Şöyle. Bunlara salatalık falan atıyorum. Bakın şurada var, göstereyim. Şöyle çay kaşığına. Çatal iyi olmaz. Çatala takınca batabilir çatalın ucu onlara. Şöyle çay kaşığına batırıp çay kaşığından geçirip salatalığı atıyorum, dibe çöküyor. Çünkü başka türlü dibe çökmüyor. Dibe çöküyor, yiyorlar sonra güzelce. Afiyetle yiyorlar arkadaşlar. Son olarak tekrar şöyle bir betalarımızı gösterip kapatalım istiyorum kıymetli dostlar. Teşekkürler.